Merhabalar. Yüzeylerden eski boyaları sökmek ya da kendiniz boyamışsınızdır. Daha sonradan renkten memnun kalmazsanız ya da yüzey zarar görmüştür. O tür boyaları kaldırmak çok zahmetli olabiliyor. Bir zımparalamak gerekiyor. Aynı zamanda tabii çoğumuz apartmanlarda oturuyoruz. Zımparalamak için uygun mekan bulmak sıkıntı. Başka bir yere götürüp yaptırsak ekstradan maliyet. Özellikle minimum maliyetle hobi yapmak isteyen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Yani hem mekan problemi var, hem zaman problemi var, hem maddi problem var. Şimdi bunun yerine şöyle bir şey önereceğim. Bunun yerine dediğim zımparalayarak boyaları kaldırmak yerine ya da uzun süre zımparalamak zorunda kalmadan yüzeydeki eski boyaları sökmek için şöyle bir yöntem önereceğim. Kendim denedim, başarılı da oldum. Şunu söyleyeyim, hani piyasada satılan sıvı ya da krem kıvamında boya sökücü malzemeler var. Bu tür boya malzemelerinin etken maddesine baktığımda butilen glikol olduğunu fark ettim. Hani ona benzer bir şey yaptığım uygulama. Kullandığım sıvı arkadaşlar butil glikol. Butil glikol
Bakalım anladınız mı? Sen, Polialkollere, yani kıymetli alkollere bir örnek ver.
Ben. Yeni rakı. Altınbaş da olabilir. Vodka ve konyak.
yani değerli alkol denilen, yüksek alkol denilen alkoller sınıfında uçuculuğu çok düşük. Bu sıvıyı kaldırmak istediğiniz boyanın üzerine sürüp bir müddet beklettiğinizde özellikle su bazlı boyaları gevşetiyor ve çok kolaylıkla yüzeyi terk etmesini sağlıyor. Şunu da söyleyeyim, eğer ahşap yüzeylerde kullanacaksınız, kullanacağınız ahşabın masif ahşap olması lazım. Hani bu sunta, MDF gibi malzemelerde kullanmayın. Çünkü onun bağlayıcı maddesini de çözebilir. Yani malzemeye zarar verebilirsiniz. Dediğimiz gibi butil alkol, yüksek alkol. Uygulama çok basit. Yüzeye, yani sökebildiğimiz parçaları havuz gibi bir ortamda bu sıvının içine daldırıp bekletiyoruz. Sökemediğimiz parçaları da hani maskeler gibi ıslatıp yine bu sıvıyla ıslatıp bir müddet bekletiyoruz. Daha sonra çıktığını görüyoruz. Şundan da hemen bahsedeyim. Piyasada satılan bu hobi boyaları var. Ama hobi boyalarının işte çok iyi yapıştığı, yüzeyden kalkmadığı falan filan bahsediliyor ama içeriğine baktığımda tabii biraz da tecrübemle de bunu söyleyebilirim. Yapıları akrilik su bazlı boyalara çok yakın arkadaşlar. Zaten kullanacağımız sıvı bunları kaldırmakta, o yüzden başarılı. Bizim evde de kullandığım, biraz sonra boyalarını kaldıracağım sandalyeleri de bu tür hobi boyasıyla boyamıştık. İşte çizilmiyor falan diyorlar. İşte kalkmıyor diyorlar ama Boyadıktan sonra bir sene bile geçmeden bazı noktaları sıyrıldı. Yeniden kaldırıp ahşabı eski haline getirip eski görüntüsüne kavuşturup ahşap kısımları büyük ihtimalle vernikleyip yine eski şekillerinde kullanmaya devam edeceğiz. Dilerseniz uygulama kısmına geçelim. Evdeki sandalyelerimizin piyasada hobi boyası olarak satılan boyalar var. Her türlü ahşap yüzeyi boyayabilirsiniz. Kesinlikle kalkmaz dedikleri cinsten. Boyayı ilk incelediğimde aslında yapısının akrilik dış cephe boyasına çok benzediğini fark etmiştim zaten. Çizilmez dedikleri boya gördüğünüz gibi zamanla yüzeyden kalktı. Şimdi bu boyayı çıkartmak istiyoruz sandalyenin ahşap yüzeylerinden. İlk akla gelen yöntem zımpara yapmak. Ama hem çok zahmetli olacağı için hem de çok fazla toz çıkartacağı için uygun bir ortamımız da yok. Mecburen balkonda yapmak durumundayız bu tür çalışmaları. Bunun yerine boya sökücü bir sıvı kullanarak bu boyayı ahşap yüzeyden sökeceğim. Önce ayırabildiğimiz parçaları ayırıyorum. Bunu şöyle uygun bir kaba koyuyorum. Sıvımızı boşaltacağız. Tabi yüzeydeki boya kendini salmaya başladı. Boyanın üzerinde aynı zamanda su bazlı vernik de var. Zaten ilk doğal olarak vernik kalkacak. Ardından da boya boya sökülecek. Sandalyenin üst kısımlarını sökmem mümkün olmadı. Bu yüzden daldırmam da mümkün değil. Onun yerine sıvımı boyasını çıkartmak istediğim yerlere püskürtüyorum. Zaten uçucu bir sıvı değil. Fakat akıma dolmaması için, daha da etkili olması için şu şekilde bir tuvalet kağıdı olabilir ya da kağıt peçete olabilir. Uygun şekilde kumaşlar da olabilir. Bu şekilde yapıştırıp, yani onun sıvının etkisiyle yapışır o yüzeye. Bir miktar daha üstten ıslattığınız zaman bir banyonun içinde kalmış gibi sürekli sıvıya temas edecektir kaldırmak istediğiniz boyanın yüzeyi. Bu şekilde bir müddet bekleteceğiz. Hani birkaç saat beklemesi yeterli. Yani ara ara kontrol edebilirsiniz. Sizin kullandığınız boyanın dayanıklılığına göre bu süre biraz daha azalabilir.
2 saat geçtikten sonra örtüyü kaldırdım. Tuvalet kağıdından yaptım. Örtüyü kaldırdım. Gördüğünüz gibi boya zahmetsizce çok rahat çıkıyor. Yani burada bir bulaşık teli de kullanabilirsiniz. O işi daha da kısaltır. Onun yanı sıra hani arka tarafı sert olan bulaşık süngerleri de iş görür. Gördüğünüz gibi tozutmadan, yorulmadan, zımparayla uğraşmadan çok rahat kaldırmak istediğim boyayı çıkartıyorum. Bahsettiğim bulaşık süngeri. Ya başlangıçta bulaşık süngeri kullanmak aklıma gelmedi de bu bıçakla ya da o tür şeyle spatula benzeri bir şey işi uzattı. Bulaşık süngeri hem alttaki yüzeye, bulaşık teli alttaki yüzeye zarar vermiyor ama gene de dikkatli olmak lazım. Alttaki yüzey zaten bozuktu. Girişte de söylediğim gibi, giriş bölümünde söylediğim gibi, yani bunu tekrardan boyamayacağız. Böyle eskitme ahşap gibi oldu zaten. Koyu renkli bir vernikle vernikleyip bu şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi boya rahatlıkla çıktı. Zımpara hem işi çok uzatacaktı, hem yorucu olacaktı, tozumaya da neden olacaktı. Bu şekilde çok daha kısa sürede, çok daha kolaylıkla boyayı çıkarttık. Şimdi bu arkalıkları da sökmüştüm. Havuz şeklinde sıvının içinde beklettim. Gördüğünüz gibi bunlar da çok rahat çıkıyor. Burada kullandığım malzeme butil glikol. Bunun dezavantajı maske kullanmanız gerekiyor. Çünkü solumamanız lazım. Nihayetinde bir solvent.
Yani alkol de olsa bir solvent. Mümkün olduğunca solumamak lazım. Bu yüzden açık havada çalışılmalı ve maske kullanılmalı. Eldiven de kullanılmalı. Fazla da cildimize temas ettirmemeliyiz. Yani minimum güvenlik tedbirlerini aldıktan sonra bu şekilde çalışmaya başlamalıyız arkadaşlar. Ön yüzü bitirdikten sonra arka yüzü de çıkartacağım. Bundan sonra kurutacağım ve hani isterseniz yeniden boyayabilirsiniz, isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz ya da vernik de atabilirsiniz. Yani bu videoyu çekmemdeki amaç bu şekilde boyanmış malzemenin boyasını rahatlıkla nasıl kaldırabiliriz onu göstermekti. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.